Ya kalk, ak kalk. Ne yapalım? Ne yapalım? Diş yorum var yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına suçuna mı gidiyordum siz varcısına? Zoruna mı gidiyor bu hayasın gelsin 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 var ya her gelsin gelsin var ya her gelsin her gelsin gelsin var ya her Dizayn ürün her şey Wi-Fi gibi bana bağlan bağlan No timeline var kurulan Sağlar go Thailand Ver one thousand But pardon Kaçırıyorum hep ağzımdan Kaçırıp geliyorum hep ağzına Çağırsam ayrılmaz yanımdan Seninle gidiyorum iddiasına Hiçbir kız alınmaz yanımdan Frontalık kadına tutuldum Otuzunda taş gibi bir yıldızım Aleyde en büyük tutkundu Ve tutkum tutuldu Bu ne dedim hemen içine daldım <laughs> Fark etmeden içine aldım Junior Champions çok taktik illegal kalkış Bol koydum, bol koydum, boyamadım Her gece doldurdum, doldurdum, boyamadım Ateşi harcadım, körüp de koşturdum Hep yine de istedi canıma Doyamadım Bol koydum, bol koydum, boyamadım Her gece doldurdum, doldurdum, boyamadım Ateşi harcadım, körüp de koşturdum Hep yine de istedi canıma doyamadım Eskiden beşti şimdi ise 15 beş banknot de bank Şampanya bir şık markamsa don pi Para geçmeyen bir after party Nazik nazik Davranman lan sevmem azik daha Bundan hiç yanı lan Bu yüzden gülüşlerim mighty Altın üstüme hep şey olan et beyim Vermiyorum akşam yemeğine dayı Kripto pavyon güneşli bir şahin bebeğim Önümde sadece şey Sek Sek Mario her şey rek Sek Güvet özel şey rek Sek Zayron her şey rek Gayτί o koydum, o koydum, boyamadım Her gece doldurdum, doldurdum, boyamadım Ateşi harvardım, çığırıp de koşturdum Hep yine de istedi, canıma doyamadım bol koydum, o koydum, boyamadım Her gece doldurdum, doldurdum, boyamadım Ateşi harvardım, çığırıp de koşturdum Hep yine de istedi, canıma doyamadım git Franz ÇEKİT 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 the you i'm all the take it shake it shake it shake it shake it take it, shake it. take it shake it love me through